Hayırlı işler.
Tanıdık. Selam. Nasıl komşu? Eyvallah abi. Ne var ne yok? Eyvallah. Desteğinizi?
Ya ayıp ediyorsun.
Zaten sıkıntı yok.
Arkadaşımızın babası.
Ağlar nerede?
Allah tatildedir ya, evindedir.
Eyvallah. Desteğinizi bekleriz.
İnşallah inşallah abi.
Tanıyor musun beni? Ducak. Hadi koy.
Elinde olsun.
Dur ben de kalmasın. Kaç tane de? Kimse yok.
Nasıl?
Eyvallah.
Abi koşturuyorsun.
Ya, evet. <laughs> Askerlik başladı.
Allah. O başlasın ya. Az kaldı ya.
<laughs> Eyvallah. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi misin?
Çok şükür hamdolsun. Valla uğraşıyoruz. Kızlarla bir gezelim dedik yukarı doğru. Hadi görüşürüz.
Tamam, eyvallah. Eyvallah. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. Artık bizi e, yeterince kadar sonra kendinize anlatın.
İnşallah. Mahallemize devam inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Hoş geldin. Yeni muhtar adayımız efendim.
İyi misiniz?
Evet.
Allah hayırlısını versin.
Sen Hamid'in kardeşi misin?
Efendim?
Sen Hamid'in kardeşi misin?
Yok yok. Komşusu.
Öyle mi? Eyvallah. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Sağ olasın.
Başarılar.
Sağ olasın. Ne var ne yok? Vallahi sahaya indik artık. Hayırlı olsun inşallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Hep sizler ne yapıyorsunuz? Nerede ağalar, paşalar, Mehmet?
Çalışıyoruz abi.
Çalışıyorsunuz. Eyvallah. Elimi geçelim dışarıdan.
Nasıl istiyorsan.
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Nasıl istiyorsan.
İyi misin?
İyi Allah'a çok şükür. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Abi.
Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam, aleyküm selam.
Necat Efendi hayrola?
Desti vay kız kız şirk na?
Ha, vallahi hamdolsun.
Amca şirk ya kibrinde. Sağ olasın.
Ha, sağ ol. Allah hayırlı etsin.
Şirk ya.
Vallahi hamdolsun.
Baba şirk de bakın.
Ha.
Deme müsait değil.
Ha.
Ondan sonra hani keçi göster, gez görüşmüş bir.
Çok görüşmüyorum ama da soracağım bak doğru değil mi? Allah razı olsun merhaba da beni hatırladı ki.
La bu xwedê ve ya vallahi.
Ha sen. Ma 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 kasır var ya baba var ki tamam ya.
Vay den vay dikem abi.
Ha.
Hem e tamam zaman da bu.
Baydan da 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 kiriye Lolo no lo dahin da ma ha.
Sen kimsin?
Belki o zep haber cemte
Ha
Mehmet derken okula giderken
Muhtarım hoş geldin.
eyvallah.
Nasılsın?
sağ ol Sayın Başkanım.
İyisin.
Artık sana başımıza başkan diyeceğiz.
İyisin. Estağfurullah. Sen bizim, sen önce bizim muhtarımız ol hayırlısıyla.
Ne yapacağım iyisin. Muhtar yapacaksın ki muhtar olsun.
Biz hep beraber.
Öyle demeyle olmaz.
Biz Necdet abi seni genel gerçekten seviyoruz. İsmetpaşa halkı olarak seni gerçekten seviyoruz. Yani bir ailemizin içinde olduğun için değil.
Tamamen İsmetpaşa halkına hitap ettiğin için, tamamen İsmetpaşa'nın herkesi bir gördüğün için o yüzden İsmetpaşa seni canı gönülden seviyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
İnşallah bu çıktığım yolda başarılı olursun inşallah. Seni seviyoruz, destekliyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Ben de sizleri mahcup etmeyeceğime kendime eminim ve kendime güveniyorum.
İnşallah. Biz sana güveniyoruz. Biz sana güveniyoruz. Sen de inşallah Allah'ın izniyle gelirsen çok güzel olur İsmetpaşa için. Her şey İsmetpaşa için.
Eyvallah, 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 eyvallah. Sağ olun.
Çok güzel.
Gel bir çayımızı iç.
Kim var içeride?
Home Gayrimenkul'e hayırlı işler diliyoruz biz de.
Peki,
Reklamı yapıyoruz.
Müşteriler var.
Basalı.
Erkan var. Kim var?
Nereden? Öyle mi? Hadi gel. Hadi basalı gel, gel.
Ver içeri ver.
Tamam, tamam.
İyi misiniz?
İsmetpaşa muhtarı geldi arkadaşlar.
Hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sen nasılsın abi? Sağ olasın. Erkan ne yapıyor? Hoş bulduk. Bu arada başkan da sağ olsun. Birkaç gün vallahi kapalıdır dedim.
Tamam kardeşim. Ayağına sağlık.
Acaba bir şey mi var sordum.
Yarın mıydı? Beşinde mi?
Yarın bekliyorum. Gel abi. Yarın saat beşten sonra.
Ha yarın.
Kapalı mekanda gördüğüm zaman
Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ olsun inşallah.
Canı görüşürüz.
hemen ararım. Acaba bir şey mi var diye ben sorarım. Evet, ben de seni e, sordum dedi. E, ben nasıl
Ara beni vallahi gelirim.
Ha?
Ramazan abiyle
Allah rahmet eylesin.
Bir çay için gelin.
Eyvallah. Oo. Benim amcamı görüyor musun? Nasıl? İyi misin?
Çok şükür. İnşallah yardımcı, Allah yardımcı olur.
Eyvallah. Ne yapacaksın?
Allah yardımcı olsun. İyidir. İnşallah olacak. Ben dua ediyorum o kadar.
Evet.
Tamam mı?
İyi, Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi sağ olasın.
Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olun.
Amca iyisin inşallah.
Allah razı olsun.
Sağlığın yerindedir.
İyi de abi. Allah
Eyvallah, sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
Korkudan giremiyoruz.
İyisin abi inşallah.
İyi sağ olasın. Hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi kolay gelsin abi.
Allah.
Sağ olasın. Hoş geldin. Afiyet olsun. Sağ olasın. Öyle mi? Kolay gelsin. Sağ olasın. Kolay gelsin. Nasılsın? Eyvallah, sağ olasın. Nasılsın abi, iyisin? Ne var ne yok? Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın. İçeri gel.
Küçük pazar köftesi.
Aynen öyle.
Hoş geldin. Muhtarı tanıyoruz. Hoş geldin.
Ne var ne yok? Oo.
Muhtar ne yapıyorsun ya?
Sağ ol ciğerim. Sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Ne var ne yok? İyisin. Sağ olasın.
Bey kolay gelsin.
İyisiniz.
Hoş geldiniz.
Oylar.
Hoş buldun efendim.
Ellerim üstü kamuk.
İyi misin?
Allah sana Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Hayırlı olsun. Allah hayırlı etsin.
Eyvallah.
Amin.
Başarılar dileriz.
Sağ olasın. Vallahi başarılar.
İnşallah.
Desteğinizi de bekleriz.
Tabii inşallah. Ne demek?
Kendimizi anlatmaya gerek yok. Kendimizi tanıyorsunuz.
Kendi adamımız varken başkasına gerek yok.
Eyvallah. Tabii.
Değil mi?
Tabii tabii.
Evet evet.
Beraber fotoğraf çekelim mi? Gel. Hacı Baba gel.
Gel gel gel. gel.
Muhabbet ederim. <laughs> Ama ben siyaset yapamıyorum.
<laughs>
Sıkıntı orada. <laughs> Ama muhabbetim güzeldir ama siyaset işi bende yok abi ya.
Eyvallah.
Abi hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olasın abi.
Biz burada oturmuyoruz.
Biliyorum.
He.
Ama sen...
Hakkımızda hayırlısı.
Eyvallah.
Hepimiz için, hem senin için hem mahalle için hayırlısıysa nasip olsun diyelim ya.
Eyvallah.
En güzel temenni bu değil mi?
Eyvallah.
Ya Ahmet abi sen burada otursan ne olur, oturmasan ne olur. Bu, bu hepsi seni tanıyor ya.
Desteğinizi yine bekleriz. Yani bekleriz.
Ya burada abi böyle senin gibi Necdet gibi burada oturma, olsan ne olur, olmasan ne olur
Şey yapacağız ya bu bu
Ben çekmem yeterli.
yani.
Eyvallah.
Yani.
Ben öz ocağın sahibiyim.
He.
E ben seni tanıyorum.
Yani.
Ben seni tanıyorum zaten.
Ya.
Mesela bir muhabbetimiz olmuştu bir ara. Hatırlamıyorsun.
Belki.
Dükkan mevzusunda.
Olabilir.
Tabii.
Unutmuşsun epey oldu.
Evet. Epey oldu.
Necdet abi aynı zamanda sanatçıdır ha. Sesi yani dengbejdir.
Öyle demeyelim ya. Ha.
İsim neydi senin?
Benim ismim Ahmet.
Ahmet?
Ahmet Olhan. Bir ara öyle muhabbetimiz olmuştu. Seninle biraz oturmuştuk.
Do doğru, doğru, doğru. Doğru.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hayırlısı olsun inşallah.
Yani kolay gelsin. İşler nasıl?
Sağ ol. Hamdolsun tangır tungur işte.
Valla tangır tungür. Hepimiz de tangır tungür ama inşallah iyi olur.
Aynen öyle. Evet. Aynen. İnşallah. İnşallah.
Hadi.
Eyvallah.
Hayırlı işler kolay gelsin.
Ya ben sana özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ne yiyorsun abi sen?
Bal kaymak.
<laughs> Yaptım yani bunu. <laughs> Unutma.
Ha?
Şimdi bu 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 ya, bu yaş muhabbetiyle abi ben sana bir pasta ısmarlarım ya.
Bak
He?
Aha.
ya. <laughs>
<laughs> Ya.
Ama tabii önce kebap yemek lazım.
<laughs> Kebap
<laughs> Sonra pasta.
Beklerim abi ben.
yiyorsan.
Eyvallah.
Tamam.
Beklerim abi ben eyvallah.
Haydi eyvallah. Ya. Her yerden tanıdık çıkıyor. Bir tane broşür versene abi ya.
Bu adam zaten benim adamımdır. Bitir ya.
Ya.
Bana keyif çay isteme.
Ben anladım zaten.
Çilek Tabii dükkan dört muata.
Bize bize benziyor.
Dört maram irwa.
Yok maram soğan. Abla
Usuwa. Ha. Hal keyfin da? Çok ya. Borta ya. Nas kim kan dost men nas kim. He. Tamam. Ee, az icazı bir
Yanlış yapmıyor diyor bak.
No no no.
Tamam e tamam e tamam yenge hadi
Yanlış ya
Bak gördün mü ya?
sağ olasın.
Ya.
Nasıl? İyi misin?
Oo, sağ olasın. Sen nasılsın? Allah razı olsun.
Sağ ol. Ne var ne yok?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağlık keyif. Da.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Eyvallah.
Abi tabii gibiymiş sana.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şüphemiz yok ya ben.
Yok ben sana ayarlamışım.
Nereliyiz abi?
Erzurum.
Erzurum ne güzel. Süper.
İyi misin? Ne var ne yok? Eyvallah sağ ol. Allah razı olsun. Tanıdın beni? Tamam. Derslerinizi beklerim. Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun.
Hatırladın mı beni?
Eyvallah.
Avni abinin kiracısı, güvenliğin oğlu.
Ha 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 maşallah ne yapıyorsun?
<laughs> Ver ver bir tane güreşin.
Çocuktur lan sen büyümüşsün. Baban ne yapıyor?
Nasılsın iyisin inşallah?
Eyvallah sağ olasın.
Oy kullanıyor musun sen bu sene?
Ha, kullanıyorum ben.
Ha, ver bir tane.
Baban ne yapıyor?
Tanışın.
İyi vallahi kazası ya. Ufak bir kaza geçirdi.
Arkadaşlarına tavsiye edersin.
Ciddi mi diyor? Ne kazası?
Ha, fren etiketi ya.
Yok.
Fren makinesi.
Çok selamı söyle.
Aleykümselam.
Ee, şu kartını da götür ve.
Eski komşuyuz yani. Yani.
Arka, arkadaşlarına da söylersin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Tamamdır. Hayırlı günler.
Hadi selam söylesin gel.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol, sen nasılsın?
Ne var ne?
Sen iyisin.
Böyle oturmuşsun, böyle oturmayla iş olur mu ya?
Ne yapalım abi? Olan bu işte.
Yemeklerinizi çok beğeniyoruz öncelikle.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Lezzetli yapıyorsunuz, lezzetli yapıyorsunuz.
on bin lira, sekiz bin lira.
Yani e, e, adaylığını koymuşsun herhalde abi.
Evet.
Evet.
Hayırlısı olur inşallah senin için abi.
Desteğinizi bekleriz.
E, rica ederim.
Tamam, ben sana bir tanesini atayım, diğerlerinin
Ne demek?
Kendimizi tanıtmaya da gerek yok.
resmini vereyim, tamam.
Evet.
Az çok bizi tanıyorsunuz yani.
Girişi, yüksek giriş ver.
Tanınmış bir insansın abi. Seni biliyoruz.
Eyvallah.
Tamam.
Senin çocuklar misal e, bizim hepsi bizim arkadaşlarımız oluyor.
Tamam.
Eyvallah. Eyvallah.
İletişim halinde sıkıntı yok abi.
Eyvallah.
Abi ne var ne? Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Eyvallah, sağ olun. Sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. Ne yaptın? Çalışmaya devam mı?
Vallahi sayındık. Ben sen çok demişsin de artık nasıl sahadayız yani.
Devam. Allah hayırlı etsin inşallah.
Artık desteğinizi bekleriz.
Başım üstüne abi.
Göz üstüne abi, sıkıntı yok abi.
De kendimizi tanıtmaya da gerek yok.
Biz zaten seni biliyoruz abi.
Yani. Eyvallah.
Allah iyidir inşallah.
Sağ ol, sağ olasın abi.
Yolunu açık etsin. Ben e, gönlümüz Necat abiyle beraberdir. Çünkü inanıyoruz ki Necat abi bu görevi yani başarıyla götürür. En basiti, yani şuraya hepimiz aynı kazan içinde kaynayan insanlarız. Yani bizim sadece ne? Buraya birinin derdi olduğu zaman, birinin sıkıntısı olduğu zaman, biri, yani bizim mahallemiz ya muhtar bugün kalkıp da bize bizi şey yapacak insan değil, yani göğe çıkaracak değil. Ama gelecek olan fakir fukara bir kağıt alacak orada, yardımcı olursa ne mutlu ona. Bir tane ambulans getir buraya koysa en azından gözdedir. Bugün Malkoçoğlu'nu düşün.
Yani.
E parklarımız ona keza. Ama Allah'ın izniyle Necdet abi götürür. Ben size onu söyleyeyim.
Eyvallah. Sağ olasın.
Başarılarına devam edeceğiz.
Teşekkür ederim abi.
Ben sana söyleyeyim. Senin şahsiyetine, senin şeyine bu iş olur Allah ama seni parçalayacaklar. Ben sana onu da söyleyeyim.
İşte onu da bir engel olacaksınız. Başka bir şey yok.
Ya abi işte yani.
Ben her şey varım. Yani Mehmet hele gel, hele gel. Sen gittim, sen yok.
Muhtarım nasılsın, iyisin?
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun.
Nasıl sen yok?
Ne var ne yok?
Buyurun şöyle oturun. Siz buyurun gel şöyle gelin.
Siz buyurun gel. Bizim farkımız yok abi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Başımızın üstünde yerim var.
Mehmet e, Ağırlı'dır.
Teşekkür ederim.
Doğu Beyazıt'ın muhtarımızı her zaman destekleriz.
Doğu Beyazıt'ta. Eyvallah.
Eyvallah.
Yeri bizden farklıdır. Ya muhtarlıktan öte diğer türlü abimizdir, her
Eyvallah.
Zeynep, şu, şu baş boşları al.
zaman başımızın üstünde yeri.
Hanımefendiye.
Arkadaşlarımız da diyor nasıl? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Abi buraya gelsin. Sağ ol, hoş geldiniz. Nasılsın? Sen iyisin?
Evet hocam. Evet, evet.
Nasılsın? Misiniz? İyi misiniz? İyi ama. İsmet Paşa Mahalle Muhtarı adayı.
Yok Mehmet abi. Ben burada oturmuyorum da çalışıyorum sana yani.
Ya çalışsan sen burada var ya.
Sana çalışıyorum.
Yani. Evet.
İnşallah, inşallah bekliyoruz başkan.
Emin gelemiyorsun, niye kaçıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Sen nasılsın? Eyvallah. Biraz bak,
Alıyorum.
Eyvallah. Sağ olasın. Sağ olasın.
Kağıdımız belli olsun.
Ha, gönlü senden yana ya.
İnşallah Allah utandırmasın abi.
Gönlümüz senden yana diyor. Kağıdımız olsun ki başkası gelmesin.
Şimdi baş, başta gidip koysa esnafız, kırmayacağız. Buyur abi indir diyeceğiz. En azından sevdiğimiz bildiğimiz bir adam indirse başkadır tabii.
Tabii.
Esnafız, kimseyi kıramıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hayırlı işler.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Hayırlı olsun mahallemize. Sen o kadar işin arasında sen muhtarlığı nasıl
Şu an boştayım.
Bu yanlış ya.
Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz? Eyvallah, sağ olasın. Ne yapıyorsunuz?
Abla hiçbir şey yapmıyor.
Ne var?
Şeker ikram edelim efendim. Eczane adına.
Aynen, aynen.
Sen de.
Allah razı olsun.
Ne? Ben ben Cumhurbaşkanı adayım, o muhtar adayı. Hangi muhtar adayı?
İsmail <laughs> belediye başkanı adayı. <laughs> İsmail de hayır. İlaç mı?
Ya çocuk rahatsız değil.
Sıkıntı yok.
Yok.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Eyvallah. Kolay gelsin. Biliyor musun?
Bak.
Para verip için vazgeçsin Necdet abi. Senin için buradayız. Senin için. <laughs> Emin abi eksik olma.
Yolda para veriyorlar.
Görüyorsun değil mi? Yüzü gülsün.
Ama o da dağıtıyor burada, sokakta dağıtıyor.
Emin abi masraf yap, masraf de. <laughs> Emin abiye yardımcı ol. Masraf bak ne güzel çekiyor. Senin için kapı kapı dolaşıyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi görüşürüz. Baş tacısınız.
Çağ ve mini ya.
Sen çabuk.
Gel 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 gel.
Bu Necdet abi.
Benden yine abi.
Nasıl gelirim? Allah utandırmasın. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Desteğiniz. Ne var nasıl? İyi nasıl iyi, iyi misin?
Kolay gelsin.
Ömer'e bilmek misin? Ne var ne yok?
İyidir vallahi, ne olsun.
İyisin.
Elhamdülillah.
İşler güçler.
İdare ediyoruz.
Merhaba abi.
Merhaba.
Bu Emin bu Mahmut işte Mehmet İpek. Adıyaman'dan teke düşürelim diye.
Benim haberim var orada.
Ama
bizden kim geldi ben onu merak ediyorum.
Emin Doğan.
Mustafa abi, Mustafa Yıldırım işte.
Mustafa Yıldırım mı geldi?
He.
Mustafa gelmiş.
Tamam.
Ee, oradan e, Mahmut abi kaybedince kabul etmedi.
He.
Biri altı, biri on, ben yirmi beş liraya aldım. Kabul etmedi.
Geç.
Sus.
Hadi yolun açık olsun abi.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Keşke burada olsa da şey yapsak.
Abi gelirsen beklerim.
Ee, gelsin burada çevreniz, eşiniz, dostunuz.
Ama yine tanıdıklara söyleriz. Var canım.
Akşama kadar
Onu demek istiyoruz.
Sağ olasın.
Sağ olun. Adaylı işler.
Görüşmek dileğiyle.
Bu ne biçim çekiyor? Ben ne
Arkanda bir şey de var he.
Tabii canım.
Oynuyor bu zaman.
Bak bak
Şimdi diyeceğim.
Nasıl, iyi misin?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Ne var ne yok?
Eyvallah.
Yok uğraş patlar ha.
Muhtarımız.
Biliyorum, tanıyorum ben.
Tanıyorsun değil mi?
Biz tanışıyoruz.
Tanışıyoruz herhalde ya.
Eyvallah. Sağ ol. Sen nasılsın? Hadi başarılar dilerim.
Allah hayırlısı etsin. Sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah bozmasın, hayırlısı etsin.
Allah razı olsun.
Biz seni seviyoruz.
Eyvallah.
İnşallah.
Sen nasılsın? İyi misin?
İsmet Paşa Mahallesi mi?
Celal Bey bak, muhtar adayı geldi ona göre.
Muhtar adayı dedi mi böyle?
Şuradaki iyi misin?
Reklamını yapacak ya.
Çay söylemiyor.
Kendimi anlatmaya gerek yok. Sizde biriyim. Yani Malatya, Adıyamanlıyım.
Bir dakika.
İsmet Paşa'da mahalle muhtar adayım. Kişiliğimi yıllarca içinizde biriyim. kırk beş lira. Ondan sonra ben oyunuza talibim. Sizin cenazenizde varım. Düğünlerinizde varım. Kötü günde, iyi günde sizin yanındayım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Abi gel. Ama işte millet dinle ondan sonra ne bileyim. Belki benim yaptığım ya tamam da kazanma şansı varsa buyurun verin. Yani. Emin Doğan,